Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, yeni yetme nurcular var ya, hani şu birkaç tane videosunu yaptığım gözlüklü bir nurcu var. Arşimet'in hamamdan kaçışını anlatıyor. Ya pardon. Einstein'in izafiyetini anlatıyor. Ne kadar basit diyor. Bakın gördünüz mü diyor. Anladık diyor. İşte diyor böyle olur diyor. Sonra başka bir videosuna bakıyorsunuz. Hayır anlayamayız diyor. Öyle bir gelgit yaşıyorlar ki zavallılar. Bir cümle kuruyor. Ayet diyor, ayan beyan ortada. Bunu diyor anlamayacak ne var diyor. Aradan bir hafta geçiyor. Bir ayet getiriyor. Bunu diyor kimse anlayamaz. Bir elifin 40 tane manası var. Hatta şöyle diyenler de var. Bir elifin manasını kitaplara yazmışlar. 40 tane katır taşıyamamış. Yavaş, biraz frene bas. Yavaş. Yavaş. Sen elifi üzerine oturulacak bir şey zannediyorsun herhalde. Bu kadar abartmaya ne gerek var? Sivri zekalılar. Abartıyorsun da bu kadar abartmaya ne gerek var? Sanki Türkçe'de O'nun bir tane manası var. O'nun da bir sürü manası var. O, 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 O. Değil mi? Cümlenin içine kur. Ondan sonra manayı düşün. Tek başına alırsan tabii ki sadece bir sestir. Her harf sadece bir sestir. Siz o seslerle cümleler kurarsınız. Kelimeler oluşturursunuz. Heceler yaparsınız. Abartmaya gerek yok. Her lisan, her dil Allah'ın bir ayetidir. Arapçanın başka bir dile herhangi bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır. Alfabede üstünlük olmaz. Tevrat ya da İncil'in, Zebur'un Allah kitabı olduğunu kabul edip de alfabesi konusunda hiç yorum yapmayanlar günümüzde Arapçaya tapıyorlar. Tapıyorlar Arapça. Ya utanmasalar Hude diyen benim Zaza teyzemi aforoz edecekler. Dinden çıkartacaklar. Sen niye Allah demiyorsun diye. Kardeşim benim teyzem Kürt ve onun Allah yerine Hude demesi gayet de normal. Fakat bu adamlar neden bunu yapıyorlar? Sebebi çok basit arkadaşlar. Buradan ne mal alıyorlar? Buradan kazanıyorlar. Buradan getiriyorlar, götürüyorlar. Buradan sakalları var adamlar. Çorba buradan kaynıyor. Eğer Arapçayı çok iyi biliyorsa, Besmele'yi çok iyi çekiyorsa, o zaman o adam hakiki Müslümandır.
Sanki Ebu Cehil Arapça bilmiyordu. Bunların Arap taklitçiliği o kadar önemli ki adam üzerine toz kondurmuyor. Sonra da cemaatlerine gidip Türkçe anlatıyorlar. Kardeşim bu kadar yüceltiyorsun. Vaazları neden Türkçe veriyorsun? Vaazları Türkçe versene. Veremiyor. Neden? Çünkü muhatap Türk. Muhatap Türk olunca adam başlıyor. Allah Resulü bir gün buyurdu ki. Ne oldu? Niye Türkçe anlatıyorsun? Türkçe okuyamaz. Türkçe yorum yapamaz. Türkçe mana veremez. Ama Türkçe dinler değil mi? Ne kadar güzel. Siz Türkçe anlatacaksınız. Hiçbir problem yok. Ama o Türkçe okursa olmaz. Sen Arapça okuyacaksın, cemaatine Türkçe anlatacaksın. O zaman problem yok. Onun için sadaka kutularının üzerinde hep Türkçe yazar. Sadaka ömrü uzatır. Hep Türkçe yazar. Kazadan beladan korur. Hep Türkçe yazar. Arapçasını yazın. Ayet olmasına gerek yok ki. Hadislerde Resul'ün sözü diyorsunuz. Resul de Arapça konuştu. Arapça yazın. Ama Arapçayı oraya bırakırsanız hiç kimse 1 lira atmaz. O 1 lirayı alabilmek için Türkçeyi normale çeviriyorsunuz. Ama sıra Kur'an'ın ayetlerini anlamaya gelince hayır diyorsunuz. Arapça şart. İyi de kutunun üzerindekileri neden Arapça yazmıyorsunuz? Hatta daha basit bir örnek vereyim. Mesela radyo kanalı var. Benim türkü dinlediğim radyo kanalı. Radyo Heavy. Şimdi Radyo Heavy dinliyorum. Çok güzel. Avaza Kürdi diyor. Yani Kürdün sesi diyor. Çok da güzel türküler çıkıyor. Sonra sıra reklamlara gelince arıtma cihazı almak ister misiniz? Satılık arsamız var. Türkçe. <laughs> Neden reklamlar Türkçe? Çünkü orayı da Kürtçe verirse satılmaz. Kaç kişi anlayacak ki? O zaman düşüyor. Yani tiraj düşer. Hedef kitle gider. Onun için su arıtma cihazını, arsayı satarken Radyo Heavy Türkçe reklamları veriyor. Sıra türkü dinlemeye gelince yine Kürtçe türkümüzü dinliyoruz. Sıkıntı yok. Hatta radyonun reklamı yine Kürtçe.
Aslında bu gayet normal. Neden? Çünkü hocalar da aynısını yapıyorlar. Eğer işin içinde para varsa, reklam varsa, getiri götürü varsa mecburen Türkçe anlatıyorlar. Türkçe söylüyorlar. Ama sıra kendi mesleklerine gelince mesleğini kendi dilinde icra etmek zorunda hissediyor. Mesleğin bir ana dili var. Aynı doktorların Latince yazmaları gibi. Doktorlar Latince yazdığı zaman reçeteleri, isimleri otomatikman değerleri artıyor, kıymetleri artıyor, sınıfları artıyor. Bakıyorsun o reçeteyi ben yazamam ve saygı duyuyorsun. Reçeteyi Türkçeleştirirsek olmaz. O zaman herkes anlar onu. Şimdi reçeteyi düşünün, ateş düşürücü yazıyor reçetede. Aa, doktor bana ateş düşürücü yazmış. Ne kadar basit değil mi? Ama orada ateş düşürücü yerine Latince bir şeyler yazıyorsa o zaman onu eczacı okuyor. Doktor yazıyor, eczacı okuyor. Siz parasını veriyorsunuz. Anlayarak parasını vermiyorsunuz. Eczaneye teslim oluyorsunuz. Eczane üzerine 3 tane çizgi atıyor. Günde 3 kere diyor. Poşete koyuyor. Siz parasını veriyorsunuz. Dini meslek olarak görenler de aynı şeyi maalesef yapıyorlar. Biz onlardan değiliz arkadaşlar. Biz, ben ve benim gibiler nacizane sizden birisiyiz. Ve diyoruz ki Rabbim size verdiği akıl dininizi anlayıp yaşamaya yeter. Siz Allah Zülcelal'i nasıl tasavvur ediyorsunuz? Ben şöyle anlıyorum. Diyorum ki Rabbim bana anlayamayacağım bir kitap yollayıp sonra beni ondan hesap çekmez. Şimdi Allah'ı düşünün, size bir kitap yolluyor ama anlamanız mümkün değil. Başkasına muhtaçsınız. Başkasına daha fazla zeka vermiş Allah, daha fazla ilim vermiş. Hatta doğuştan ilim vermiş. Onlara göre ilmi ve dun. Adam ana rahminden ilimli, sen de ona muhtaçsın. Ve Allah sana diyor ki sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksin diyor. Sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksin. Fakat Kur'an'ı anlaman imkansız. Öyle mi? Birilerine muhtaçsın. Resul'e, tabiine, sahabeye, evliyaya, ashaba muhtaçsın, öyle mi? İşte onun için bunlar Buhari ümmeti. Ve bunu övünerek söylüyorlar. Adam diyor ki biz diyor Resul'e uyarız diyor. Sanki Resul aynı mahallede oturuyor. Resul vefat etti kardeşim. Resul vefat etti. Ve bize Kur'an'ı getirdi.
Sonra diyorsun ki eğer Resul'e uyamıyorsak sahabeye uyarız. Yoksa tabiine uyarız. Yoksa evliyaya uyarız diyorsun. Ya ille uyacak bir şey mi bulacaksın ya? Yani ille sana bir şey uydurmamız mı lazım? Sen kendin Kur'an'ı anlayarak okuyamaz mısın? Kur'an'ı okuyup anlayıp yaşayamaz mısın? Allah yüzlerce kere infaktan bahsediyor. Hiç infak yaptın mı? Anlayamıyor musun? Yolda kalmışa yardım et diyor. Bir kere demiyor. 50 kere diyor. Yardım ediyor musun? Yetime sahip çık diyor. Yetimin malını göz dikme diyor. Anlamıyor musun? Hiçbirini anlamıyor musunuz ya? Şimdi siz işte efendim akabe nedir? Sakar nedir? Yani bunları anlayamıyoruz diye anlayıp yaşayabileceğiniz binlerce ayeti neden yaşamıyorsunuz? Süleyman'ın tahtı nasıl taşınmış? Adam oturuyor onu düşünüyor. Süleyman'ın tahtı nasıl taşınmış? Oraya kadar olan ayetleri anladın, hayatına koydun, yedin, yaladın, yuttun da o mu kaldı? Derdin o mu senin? Senin bizzat hayatında sana gelen yüzlerce emir, oraya kadar senin suratına suratına o ayetler geliyor. Sen o ayetlerin hiçbirisini hayatına sokmuyorsun. O ayetlerle muhatap olmuyorsun. O ayetlere gönül vermiyorsun. O ayetlerle yaşamıyorsun. Ondan sonra Süleyman'ın tahtı nasıl taşınmış acaba? Ha. Hakikaten yani bunu öğrenirsen o zaman sabah 5.30'da namaza kalkacaksın, öyle mi? Bunu öğrenirsen mi sabah 5.30'da namaza kalkacaksın? Bu mu yani? Hedefin bu mu? Amacın bu mu? Adam 50 yaşında adam bana telefon açıyor. Tesettürü soruyor. Dedim abi dedim hayırdır tesettüre mi gireceksin? Yani seni ilgilendiren ayet o mu? Ya bırak kadınlar kendisi okusun, anlasın, anladığını yaşasın. 50 yaşında adam bana tesettürü soruyor ya. Ya arkadaş hakikaten anlamakta sıkıntı çekiyorum. Adama göre Kur'an erkeğinmiş. Erkekler konuşacak, okuyacak, anlayacak. Sonra kadınlara emir verecek. Örtün. Ya da örtünme, açıl. Ya da ver, yap bilmem ne. Kardeşim bu gücü nasıl kendinizde görüyorsunuz? Neden insanları Kur'an'a yönlendirmek yerine siz bu insanlar hakkında hükümler veriyorsunuz?
Şimdi okusun, anlasın, yaşasın adamın zoruna gidiyor. Hayır diyor, herkes anlayamaz. Alimler, ulemalar anlar, yaşar. Onlar bize söylerler, biz de onu uygularız. İyi de alimleriniz niye tek fikirde değil? Yani tabiri caizse şöyle diyorlar. Bir konu hakkında 20 tane görüş vardır İslam aleminde. Sen bu 20 görüşten birisini seç ama kendi kafana göre karar verirsen 7 milyar İslam olur. Tabi 7 milyar Müslüman yok da onların palavrası öyle. Şöyle diyelim, sen kendi kafana göre hüküm verirsen 1 milyar farklı fikir olur. Niye? 7 milyar içinde aynı benim gibi düşünen bir kişi daha çıkmayacak mı? Çıksa direkt 500 bine düşer. Ya 500 milyona düşer. Benim gibi 4 tane düşünen de olabilir, 10 tane düşünen de olabilir. Yarı yarıya da olabilir. Her iki kişiden birisi benim gibi düşünüyorsa ne oldu? O zaman 500 bin kişi benim gibi düşünüyor. Yani 500 milyon, özür dilerim. Ne demek istediğimi anlayın. Rakamlardaki hataların kusuruna bakmayın. Benim 24 saatim biraz dolu arkadaşlar. Yani Kur'an'ı anlayabilmek için, ayetlerin ne dediğini kavrayabilmek için zekama değil, emeğime güveniyorum. Ben vasat bir insanım. Öyle üstün zekalı bir şey değil. Çok da akıllı olduğumu zannetmiyorum. Ama Kur'an'ı anlamak için yapmam gerekeni biliyorum. Nedir o? İyi şeyler yapacaksınız. Adamı keserim. Erzağımı dağıtırım. Evsize ekmek götürürüm. Protez yaptırırım. İşitme cihazı taktırırım. Soba taşırım. Erzak taşırım. Odun kömür taşırım. İkinci el buzdolabı taşırım. Hal hatır sorarım, çaylarını içerim. Hasta bezi götürürüm, çocuk bezi götürürüm. Niye? Ayetleri anlayabilmek için. Eğer bunları yaparsanız ayetleri anlarsınız. Bakara 2. Muttakiler için yol göstericidir. Yolunuzu görmeniz için erdemli olmanız lazım. Lütfen bunu anlayın. Şimdi okuduğu zaman anlayamayacak olanın yeni yetme Buhari ümmeti Nurcu'nun videosunu hep beraber seyredelim. Çünkü biliyorsunuz sadece sohbet ile video yapmıyorum. Benim videolarımda anlatmak istediğim derdimin yanında bir tane de düşünme metodu için video paylaşıyorum. Şimdi buyurun videomuza bakalım. Bakalım ne diyor.
Tane kadın bir hoca efendiye soru sormaya gidiyor. Hoca efendi diyor ki Kur'an'dan ve sünnetten mi fetva vereyim yoksa İmam-ı Azam'ın söylediğini mi fetva vereyim? Kadın da hocaya diyor ki hocam diyor İmam-ı Azam'ın söylediğini bana fetva ver. Allah Allah.
Allah Allah. İşte bunlar Allah'ı böyle kullanırlar. Şaşırdı ya. Şaşırdığı zaman Allah Allah. Niye şaşırdı? Şaşırdın da Muhammed Muhammed desene. Dövsünler seni.
O Muhammed dendiği zaman tüyler diken diken olur. Eller göğüse gider, salavat-ı şerifeler getirilir. Ürperir. Allah deyince ürperirler ayetine inat, Resul deyince ürperenler bunlar. Şaşırınca Allah Allah. Sakarlık yapınca hay Allah diyor. Kızdığı zaman Allah kahretsin diyor. Alay ederken de Allah Allah alay edecek ya. Şimdi kadın geliyor hocaya bir fetva soruyor. Hoca da diyor ki Kur'an ve sünnete göre mi söyleyeyim yoksa İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre mi söyleyeyim diyor. Yaptığı hileyi anlıyor musunuz? Ana fikir sizi mezhebe götürmek. Bakın ne diyor?
Nasıl yani? Sen İmam-ı Azam'ın söylediğini Kur'an ve sünnetin üstünde mi tutuyorsun? Hayır diyor. İmam-ı Azam'ın anladığı Kur'an'ı senin anladığın Kur'an'ın üstünde tutuyorum diyor. Biz
Gördünüz mü sazanı? İşte bu beyin yamyamları kurdukları cümlenin haberinde değil. Şimdi hocanın sorduğu soruyu tekrar edelim. Kur'an ve sünnet ile mi cevap vereyim? İmam-ı Azam'la mı cevap vereyim? Fetvana diyor. O da diyor ki bana İmam-ı Azam'la cevap ver. Adam da diyor ki peki Kur'an ve sünnet yerine İmam-ı Azam'ı niye tercih ediyorsun diyor. Kadın da diyor ki Kur'an ve sünnet senin anladığın değil, İmam-ı Azam'ın anladığını istiyorum diyor. Kur'an ve sünnet diyeni sadece Kur'ancı zannediyor. Adam sadece Kur'ancı değil. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin sana fetvasıyla adamın Kur'an ve sünnet dediği arasında ne fark var? Adamın Kur'an ve sünnetten cevap vereyim dediği sahabedir. İmam-ı Azam'dan daha mı kötü? İki farklı şeymiş gibi sunuyor. Sanki hoca kendi işkembesinden fetva verecekmiş gibi cümleyi kuruyor. Hoca işkembeden vermiyor fetvayı. Kur'an ve sünnet diyor. Kur'an ve sünnetten mi vereyim diyor. İmam-ı Azam'dan mı vereyim diyor. Kadın cahil. Çünkü sünneti kabul etmesi lazım. Şimdi İmam-ı Azam öyle bir fetva veriyor ki Kur'an ve sünnetin dışında mı? Hayır, dışında değil. Bunlara göre yani. Şimdi burada kendisini dinleyenleri kekleyecek ya. Asıl orada anlatmak istediği, birisi Kur'an ve sünnet deyip de kendi kafasından cevaplar verebilir. Belki de bunu kastediyordur. E kardeşim bir karar verin. Kur'an ve sünnetle cevap vermek size göre doğru. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre cevap vermek size doğru. İkisi de sizin için doğru.
Bilinç altında yapmak istediğini söyleyeyim. Bilinç altında yapmak istediği şu. Ama dil izin vermiyor. Kalbindekine dili izin vermiyor. Yapmak istediği şu. Hoca efendi geliyor fetvaya. Kadın diyor ki bana bir fetva verir misiniz? Hoca efendi de diyor ki ben sana diyor Kur'an'dan anladığımı mı söyleyeyim? Yoksa İmam-ı Azam'ın fetvasını mı sana söyleyeyim? Deyince kadın da ona diyor ki sen kendi anladığını söyleme. Senin anladığın beni ilgilendirmiyor. Ben senin anladığını merak etmiyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin fetvasını bana ver. Ben onun anladığına tabi olacağım diyor. Aslında yapmak istediği bu. Yapmak istediği bu da adam çarşafa dolaşmış. Çarşafa dolaşmış, itiraz edilen yere sünneti koyuyor. Aslında orijinali ne biliyor musun? Zavallı ablamız ya. Niçin fetva diye dolaşıyorsun? O Kur'an'ı okusan, anlasan, anladığını yaşasan olmuyor mu? <sighs> Bu fetva arama meselesi var ya, halen günümüzde devam ediyor. Halen. Arıyorsunuz Diyanet'in fetva hattını. Diyorsunuz ki imamlar neden maaş alıyor? Diyanet de size cevabı veriyor. Diyor ki biz onlara namaz kıldıkları için maaş vermiyoruz. Onların bütün günlerini ipotek altına aldığımız için, onları memur yaptığımız için bütün gün boyu bize bağlı kaldıkları için mesailerini ödüyoruz. Namazla ilgili değil diyor. Namaza ayrıyeten para ödenmiyor. Onun diyor bir ayı bize bağlı. İşte böyle fetva hatları ile insanların hatlarına giriyorlar ve hatlar bu şekilde meşgul çıkıyor. Bakın şimdi devam ediyor. Ne diyor? Dikkat edin kurduğu cümleye. Kadının sorusunu anladınız değil mi? Ve aslında ne demek istediğini de anladınız. Bakın şimdi ne diyor?
Kur'an'ı okur okumaz anlayacak olsaydık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da gerek kalmazdı. Demek
Bakın, Kur'an'ı okur okumaz anlasaydık Resul'e gerek kalmazdı diyor. Halbuki Kur'an'ı bize bir beyan eden lazım. Yani bize Kur'an'ı tebliğ eden, Allah'tan vahiy geldi diyen Rasuller lazım. Rasuller bizim için örnektir. Ayetten başkasına da uymazlar. Onun için vahiy getiren Rasullerdir. Rasuller bize Allah'ın vahyini getirir. Biz de vahye bakarız ve vahye tabi oluruz. Bu yüzden bu insanların kendi siyerlerinde bile Resulü görmek için yurtlarını terk eden bir kervan, bir grup, bir kafile yok.
Ya bir Resul gelmiş, biz de Müslüman olduk, gidelim şunu görelim diyen bir kalabalık yok. Sıfır. Kendi rivayetlerine bakın, aynen şöyle yazıyor. Ben oradan geldiğim için biliyorum. Acem bölgesinden gelen tüccarlar Müslüman oldular, Resul'le görüşmek istediler. Bir gün işte Habeş bölgesinden gelen tüccarlar Resul'ün olduğu çadıra girdiler ve dediler ki hanginiz Resul Muhammed? Bakın bütün rivayetlerin hepsi o bölgeye gelen tüccarlar, esnaflar, kafilenin adamları. Özel olarak ziyarete gelen kendi tarihlerinde Veysel Karani'den başka örnek yok. O da zaten evde yok diye geri dönüyor. Hani anam babam sana feda olsun diyenler var ya. O da annem kusura bakma bu kadar müsaade etti diyor, geri dönüyor. Nasıl oluyorsa o ayrı bir hikaye. Ben daha önce anlattım, gerek yok.
Ki o silsile bizim anlamamız için çok önemli bir silsile. Biz
Bakın o silsile bizim için çok önemliymiş anlamamız için. Buyurun.
Kur'an'ı bizzat anlamaktan aciz kaldığımızdan dolayı
Bakın Kur'an'ı anlamaktan acizmişiz. Biz Kur'an'ı anlamaktan acizmişiz. Duyuyor musunuz arkadaşlar? İşte bunlar Kur'an yetmez diyenler. Madem aciziz, neye muhtacız? Bu gördüğünüz kişilere göre bunlar nurcudur. Tamam mı? Bunlara göre Risale-i Nur'a muhtacız. Ötekilere göre de başka kitaplar.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bir nur Allah bize hediye etmiş. Bazen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o muazzam sözlerini anlamaktan aciz kalıyoruz. O
Bakın hadisi de anlayamıyoruz. Devam ediyor şimdi. Kur'an'ı anlayamadık. Bazen hadisleri de anlayamıyoruz.
sözleri daha iyi anlayan sahabeleri bize ikram ediyor. Bazen sahabeyi anlamaktan aciz kalıyoruz.
O da yetmedi. Bazen de sahabeyi de anlayamıyoruz. Kur'an'ı anlayamadık. Resul'ü anlayamadık. Sahabeyi de anlayamadık. Sonra
Tabiini ikram ediyoruz. Tabiini anlamaktan aciz kalınca tebe-i
bakın tabiini de anlamaktan aciz kaldık. Tebi tabiini anlamaya çalışıyoruz. Anlayamıyoruz, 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 anlayamıyoruz. Çünkü biz salağız. Biz salak olduğumuz için Kur'an'ı anlayamıyoruz. Resul'ün hadislerini anlayamıyoruz. Sahabeyi anlayamıyoruz. Tabiini anlayamıyoruz. Tabi tabiini anlayamıyoruz. Yani bu Türkçesi Resul'ün arkadaşlarını anlayamıyoruz. Resul'ün arkadaşlarını görenleri anlayamıyoruz. Görenleri görenleri anlayamıyoruz. Bir daha görenleri anlayamıyoruz. Sonra sıra geliyor görmeyenlere.
tabiini ve o şekilde asrın ulemalarına kadar.
Gördünüz mü? Ondan sonra da asrın ulemalarına kadar anlamak için uğraşıyoruz. En sonunda Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri sağ olsun anlaşılacak şekilde bize izah ediyor ama o da eski Türkçe.
Okuyun da anlayın, anlayabilirsiniz tabii. Bir de sadeleştirilmesi yasak. Her şeyi sadeleştiriyorlar. Elmalı Hamdi Yazır'ı çeşit çeşit sadeleştiriyorlar. Risale-i Nur'u sadeleştiremiyorlar. Adamlardaki sadakate bakın. Bir nurcularla bir konuşunsana. Ya şu risaleleri bir sadeleştirsek nasıl olur deyin. Fırçayı yiyin. Arkadaşlar biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Düşünmeniz, akletmeniz ümidiyle.